Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, daimon kavramı. Antik Yunan daimon kavramı, insanın kaderindeki gizemli rehber. Antik Yunan medeniyetinin zengin mitolojisi ve felsefesi, insanın hayatını etkileyen doğaüstü varlıklarla doludur. Bu varlıklardan biri de, daimon olarak adlandırılan gizemli bir kavramdır. Daimonlar, insanların yaşamlarına rehberlik eden, ilham veren ve kaderlerini belirleyen ruhani varlıklar olarak düşünülürdü. Daimonlar, antik Yunan toplumunda tanrılarla insanlar arasında aracılık yapan varlıklar olarak kabul edilirdi. Ancak tanrılardan farklı olarak, daimonlar insan dünyasına daha yakın ve kişisel bir bağlamda etkileşime girerlerdi. Her insanın bir daimonu olduğuna inanılırdı ve bu daimon, kişinin kaderini belirleyen ve hayatında önemli bir rol oynayan bir rehber olarak kabul edilirdi. Daimon kavramı, antik Yunan filozofları arasında da önemli bir yer tutar. Sokrates, özellikle, kendi yaşamında bir daimonun rehberliğini hissettiğini ve onun sesini dinlediğini iddia etmiştir. Platon da daimon kavramını felsefi eserlerinde ele almış ve onları insanın içsel bilgeliğiyle ilişkilendirmiştir. Daimon kavramı, zaman içinde felsefi ve edebi metinlerde çeşitli yorumlara tabi tutulmuştur. Bazıları daimonları olumlu ve ilham verici varlıklar olarak görürken, diğerleri onları korkutucu ve tehlikeli olarak nitelendirir. Ancak genel olarak, daimonlar insanın içsel dünyasının derinliklerindeki gizemleri ve bilinçaltındaki güçleri temsil ederler. Günümüzde daimon kavramı, psikoloji, edebiyat ve felsefe gibi çeşitli alanlarda ilgi çekmektedir. Psikolojide, daimonlar insanın içsel rehberleri olarak kabul edilir ve kişisel gelişim ve anlam arayışında önemli bir rol oynarlar. Edebiyatta ise, daimonlar karakterlerin içsel çatışmalarını ve dışsal zorluklarla baş etme yöntemlerini yansıtmak için kullanılır. Sonuç olarak, Antik Yunan daimon kavramı, insanın hayatında var olan gizemli ve derin bir rehberlik gücünü temsil eder. Daimonlar, insanların içsel dünyalarının derinliklerindeki bilinmeyenleri keşfetmelerine ve kaderlerini şekillendirmelerine yardımcı olur. Bu nedenle, daimon kavramı, hem Antik Yunan düşüncesinin hem de modern düşüncenin önemli bir parçası olarak kabul edilir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.